Sana gel bir gün çay demle. Devam. O tatil günlerinde ben okudum. O yüzden bakarız. Son kitaplarımdan okudum.
Alper'den üç dört tane okudum.
Ee, yaptım.
Ve poşette gittikçe dolduruyor. Ben eksiklerimden
Ne çekmek sonra bu.
Sonra içerisinde soğan peşinden yapacağım.
Sonra
Sonra bir daha döneceğiz. Türkiye'ye geleceğiz.
İyi ya sanki.
Bir tane çatal, bir tane çatal var.
Benim sütümle yapılan kahve. İçerisi harika ve çok büyük.
Niye kapanıyormuş?
Çok şey olacak.
Galiba biri
Hmm.
Artık sanat bilmek
Evet, Kolombiya. Çok güzel orası.
Salı günleri buluşmamız lazım.
Hı hı. Bu salı gelirim ben. Havuza gelemesem.
Sıkıntı olmaz mı? Öncesinde buluşalım bari.
Ya yeter, kıskanıyorum ya.
O da olur.
Ben
on ikide değil mi?
Ya çünkü benim iki buçukta çıksam
Bir de mi?
Bir de bir şey diyeceğim.
ama hemen bize tanıştırdı bizimle kim kim oldu diye.
Hı hı. Hı hı.
Sürpriz yapmanı severim.
Aynen.
Tamam işte şok etmedi. Ama ondan sonra bir yolculuğa çıkıyor ya kız kardeşiyle.
Orada ben de koptum.
Ben de orada koptum zaten. Ya
Evet.
Aynen öyle.
bize
Maden şeyinde işletmesinde mühendis.
Hı.
Ee, onların hepsinin madencilerin kaldığı şeyleri, mühendislerin kaldığı lojmanlarda kalıyorlar. Böyle genel olarak neyi umursuyorlar? Neyse parası verelim.
Arkadaşlar merhaba. Yeni bir haftaya hoş geldiniz. Em, dün kitap kulübü toplantımız vardı ve em, orada bir şeyler çektim ama büyük ihtimalle açılış yapmamışımdır. Sanki öyle hatırlıyorum. Şimdi tekrar kızlarla buluşmaya gidiyorum ama bugün hobi buluşmamız <laughs> olacak. Biraz arda arda oldu ama em, herkes uygundu yani. Herkes böyle resim malzemelerini falan getirecek. Böyle oturacağız artık kızımı alma saatine kadar. Sabah birkaç işim vardı. Onları hallettim. Şimdi kızlara doğru gidiyorum. Kendime böyle bir okul çantası hazırlamış gibiyim. İçinde boyalar, işte <laughs> defterler, kalemler.
Böyle umarım güzel bir hafta geçiririz. Sabah Elsewhere Home'a gittim. Böyle sonbahar e, ürünleri falan gelmişti. Ama e, pek bir şey almadım. Çünkü e, evde bayağı var ve ben Hollanda'dan birkaç şey aldım diye hatırlıyorum. Onları bir ortaya çıkartmak istiyorum. E, sonra bakarız yani. Şu an çok aşırı gözüme bir şey kestirmedim. Ben de olmayan hani bir kupa alabilirim. Sonbahar temalı bir şey. Bir tane. Böyle onları görünce böyle bir moda girdim yani, evde bir şeyler yapayım falan diye. Ama evde o kadar çok başka işlerim var ki onları halledip sonra süsleme işine geçmek istiyorum. Başka neler yaptım? Tuval sipariş verdim. Bir, e, yani söylesem mi bunu acaba? Çünkü ya yapmazsam. Yani bir sergi var burada katılabileceğim. Oraya katılmayı düşünüyorum ama bilmiyorum yani ne olur diye. Her yıl böyle hevesleniyorum, sonra bir şey çıkıyor. Neyse, ben en azından dedim ki tuval hazır olsun. O özel ölçüsü vardı. Özel yapılması gerekiyordu. Onu sipariş verdim. Böyle yani. Ben sizi tekrar açarım kızların yanında. Biz buluştuk ve Selin yeterince kalemi olmadığını düşünüyor.
Çok az kalem.
Gerçekten.
Kalemim çok az.
Ebru'nun yeri gibi hissettim kendimi.
Yazık ya. Kıza kalem alalım.
Kalemlerin arasında benim kalemlerin garibanlığı.
Arkadaş olsanız bana kalem alırdınız.
<laughs> Yazık, üzüldüm ya.
Sana ya kalem ya bardak alırdım.
Ne yapacağız bu kıza kalem alsak?
Vallahi şundan falan.
Ve aldığım zaman o kadar uygun almıştım ki. Tek şey böyle numarasız olması.
Şu Sharpie'lerden bende de vardı da mahvoldu şu an.
Yani şu seti çıkarınca aslında içinde o kadar da çok şey bir şey yok.
Tatlı.
Üç tane set diyebiliriz.
Hı.
Tombow.
Kendi numaralarını yapmış.
Ha, gördüm.
D I Y numara.
Bir de şeyle.
Sen var ya sen.
Biz buraya yeni gelmedik.
Bu etiketleri bu kalemle boyanır mı?
Geri geldik. Hı?
Kalemle boyadım bu etiketleri.
Hı.
Bayım işte. D I Y etiket. Ya neler var neler.
Ya.
Bebek.
Ne var yani, neden
Çok e, balık hafızalıyım. O yüzden böyle bir şey istiyorum.
dalgın olduğun için olabilir belki ya. Biraz şeyse kafan dağınıksa, doluysa.
Bilmiyorum ya, çok şey değişiyor.
Beni biraz strese sokuyor bu işte şey. Böyle her ay istediğim gibi.
Ben eskiden yapıyordum da evet, dediğin gibi
Hı hı.
Evet. İşte e, şeye dönüşüyor zaten.
hayat akışı değiştikçe zorlamaya başladım.
E, mesela işte böyle kap artık kapak yapıyorum diyelim.
Hı hı.
Ondan sonra e, işte mood tracker elendi. Gün, her güne bir cümle yazıyordum. O elendi. Mesela artık onları
Hmm.
Hı.
yapmıyorum. Direkt mesela işte ne okudum, ne din, izledim onu yazıyorum. Ve direkt haftalığa geçiriyorum yani.
Haftalığı hafta hafta mı yapıyorsun?
Evet.
Ha, haftalıkla yapıyorsun.
Tabii canım, bunu işte ajanda olarak
Ajanda olarak mı?
Evet.
kullanıyorum. Yani.
Aylık da aslında mantıklı.
Güzel.
O zaman.
Şimdi ise şey yapmak istiyorum. Yine böyle çok yazmayacağım. Çünkü bazen e, junk journal'ım var. Onda şey yapıyorum.
Ben de onu oluşturuyorum.
Ama ben şeyi çok seviyorum yani. Çok da böyle çöp çöp değil de. Mesela bir tane kız var. Her şeyi yani evde atacak. Onu biz bir gün ondan bir o videoyu çektim ben bir gün önce Selin'e kontrol ediyorum yorumlarda. Çekeyim bunlarla ilgili. Gerçekten neden? Neden öyle? Ben de hep öyleyim. Hiç fark etmez kim olduğu. Çantamda
Ama çok sıkıntı ayakkabı seçmek ya.
Neyle yaptın şimdi?
En son
Geçen sene böyle çıkardım.
Şimdi burada koltukta otururken çok alakasızca birden aklıma böyle bir şey geldi. Buna benzer bir şey gördüm yani başka bir çizerde. Aklıma bir anda böyle bir şey geldi. Hani e, ayrıca kızın buna böyle sarılması fikri de hoşuma gitti. Böyle denizi kucaklıyormuş gibi. Birden böyle bir fikir geldi. Yani sonbahar şeyine gireceğiz derken bu nereden geldi bilmiyorum. <laughs> Ama hoşuma gitti bu fikir. Böyle aklıma gelen şeyleri hemen pıt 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 burada yapıp en azından hızlıca fikri böyle bir şeye dökmek hoşuma gidiyor. Bazıları yarım kalıyor maalesef. Bazıları ıı, daha böyle hevesle hemen bitiriyorum. Ama yarım kalması sorun değil. Hemen o fikri bir yere aktarmam bile kafamda ıı, bana bir rahatlık veriyor. Böyle. Bakalım belki bunu devam ettiririz. Şuraya bir şeyler daha eklerim. Şu kenar, yani bayağı bir şeyler şu kenarlarını falan düzeltirim belki. Daha da uzatırım. Bilmiyorum. Şu anlık bu şey hoşuma gitti. Şimdi bir ürün geldi. <laughs> Flying Tiger'dan bir şey sipariş vermiştim. Ama sipariş verdiğim şey yani o kadar küçük ki bu kutuyu görünce böyle bir şok yaşadım. Yani Allah Allah ben farklı bir şey mi almışım falan diye. Böyle bir ambalajla geleceğini bilseydim gerçekten sipariş vermezdim. Bakın arkadaşlar. Hani gerçekten kırılacak bir şey de değil bu arada. Bakın bu kadar ambalaj. Sadece şunu sipariş vermiştim. Şöyle buzdolabına asmak için. Gerçekten böyle bir şeye ihtiyacım vardı. Bende kağıt versiyonları var böyle hani yırtıp atıyorum sürekli ama böyle silinebilir bir şey olsa daha iyi olur diye düşündüm. Ama şu kadarcık bir şey. Yani bu kadar paketleme bilemiyorum yani. Çok yazık gerçekten. Çok üzüldüm. Her neyse. Böyle bir şey almıştım işte, artık bunu açıp yerleştireceğim.
Arkadaşlar size bu yeni hobimi göstermediğimi fark ettim. Evde e, eve bir yazıcı aldık. Bir printer aldık ve böyle bir sticker kağıdı sipariş vermiştim. Onu denedim. Daha önceki çizimlerimden. Şuradan kendim kestim yani. Hatta bir tanesini bir dakika. Bir tanesini yapıştırdım. Kenarlarını da şöyle kestim. Böyle bir makası vardı kızımın. Çok hoşuma gitti ya. Aşırı aşırı kaliteli bir sticker kağıdı gerçekten. Yani masanın şu kısımlarına bakmayın. Gerçekten bunlar böyle journal'a <laughs> yapıştırırım diye sakladığım çay paketleri falan. Ee, her neyse oraya da geleceğiz. Bu sticker şeyini size göstermek istedim. Bunlar benim e, birkaç ay önce çizdiğim şeyler. Belki bunlardan bir şeyler gelir. Böyle. Denemek için yani bunları çıkarttım. Çok hoşuma gitti ya. Heveslendim şu anda. Aklıma böyle bir sürü şey geliyor. Bunların hepsini sticker'a <laughs> çevirmek istiyorum. <laughs> Junk Journal'ım. Şurada bir tane yapıştırmıştım. Heh. Şurada. Bu da diğeri. Hani denemek için kağıdı yapıştırdım ama çok beğendim gerçekten. Böyle. Şimdilik kendimce eğleniyorum bunlarla. <laughs> Bu junk journal'ım da gerçekten patlayacak yani. Ben çok acil toplamam lazım. Çünkü aklıma bir sürü video fikri var ama bunu masada yapmam lazım <laughs> yani. Bu arada şöyle bir defterim var. Bunu size hiç gösterdim mi bilmiyorum. Belki birkaç sayfası olabilir. Ee, bunu bir çekeceğim. Ve videonun sonuna ekleyeceğim. Ee, bu benim böyle kolaj, resim, karışık, çok eski çizimlerim de var içinde. Yani çizim dediğim kolajla karıştırdığım çizimler, e, denemeler yaptığım, <laughs> ilk böyle portre falan çizdiğim bir defter. Çok hoşuma gidiyor bu. Bu Paper Blanks, aynen Paper Blanks markasıydı. Böyle yıllar önce almıştım. Hakkını tam veremedim bence. Sonra zaten kolaja çevirdim çizimleri beğenmeyince. Ama bunun size güzel bir turunu çekeceğim ve videonun kapanışını öyle yapacağım. Hatta videonun kapanışını direkt bence burada yapayım. Daha bir şey çekebileceğimi zannetmiyorum çünkü. Ee, bu akşam editleyeceğim çünkü artık bu videoyu. Buraya kadar izlediyseniz, abone olursanız, eğer hala olmadıysanız çok memnun olurum. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.